Arkadaşlar geldik e, silindir konusuna. Silindir konusu da diğer prizmalar gibi hesaplanır. Mesela yan alanı hesaplarken taban çevresi çarpı yükseklik. Yani burada taban çevresi ne geliyor mesela? Bunun çevresi iki pi r olduğu için iki pi r çarpı yükseklik h. Yani yan alan şurası nedir? iki pi r çarpı h'tır. Şimdi tüm alan nasıl buluruz? Yan alan artı iki tane taban alan. Yani iki pi r h artı iki tane de pi r kare alt ve üst tabanlar. Şimdi hacmi nasıl biliyoruz? Taban alanı çarpı yükseklikten buluyorduk. Pi r kare taban alanıdır. Yükseklik de h, pi r kare h'tan buluruz arkadaşlar. Taban yarıçapı dört, yüksekliği on olan dik silindirin yan alanını bulunuz diyor. Taban yarıçapı dörtmüş. Şöyle yazalım. Yüksekliği de onmuş. Yazdığımız zaman yan alan neydi? Taban çevresi çarpı yükseklik. iki pi r çarpı h. Yani iki pi çarpı dört çarpı on. Yani ne gelecektir? seksen pi. Hacmini bulunuz diyor. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Yani pi r kare çarpı h. Buradan ne gelecek? Pi çarpı r kare on altı çarpı on yüz altmış pi gelecek. A B'yi altı, A C'yi on vermiş. Dik silindirin hacmini soruyor. Şimdi A B altı ise yarıçap üçe üçtür. A C on ise burası on ise altı yükseklik ne olması gerekir? sekiz. altı, sekiz, on. Şimdi yüksekliğini ve taban yarıçapını bulduk. Hacmini soruyor. Taban alanı çarpı yükseklik. Yani pi çarpı r kare çarpı h. Pi çarpı dokuz çarpı sekiz yani yetmiş iki pi olarak çıkacaktır. Taban yarıçapı üç olan dik silindirin hacmi elli dört pi santimetre küptür. Buna göre yanal, yanal alanını soruyor. R'yi üç vermiş. Pi r kare h'ı da ne vermiş? elli dört pi vermiş. R yerine üç yazarsam şuradaki R yerine dokuz pi h yapar. Eşittir elli dört pi'den. Buradaki h ne gelecektir? altı. Şimdi yüksekliği bulduk. Yarıçapı zaten biliyoruz. Yanal alan neydi? Yan alan eşittir iki pi r çarpı h'tı. Yani iki pi çarpı r'miz üç. H'ımız da altı. Cevap ne gelecek? otuz altı pi. Taban yarıçapı dört, yüksekliği altı pi olan dik silindir biçimdeki kartonun A noktasından D noktasına silindir bir kat saran en kısa ipin uzunluğu kaç santimdir diye soruluyor. Arkadaşlar bu tip en kısa yol sorularında mantık her zaman şeklin açılımını sormaktır. O zaman bu şeklin açılımını bir yapalım. Şöyle bir yan yüzeyi var bunun. Bir de alt ve üst tabanları olacak. Şuradan hemen üst tabanını çiziyorum. Bir de alt tabanı var. Bir de ne var? A noktasından D noktasına kadar. Yani buraya A dersem A'nın denginde D var. Burası yine A. Uçlar bir araya geldiği için burası yine D. Peki B noktası nerede durur? Şu şeklin ortasında durur. Yani B buradadır. B'nin karşısındaki C buradadır. Şimdi A noktasından D noktasına sarmışlar ipi ya da bir karınca yürüttürür bazen. Bunu soruyor.
Bize ne diyordu? Taban yarıçapı dört. Burası dört ise o zaman burası iki pi r olduğu için yani r yerine dört yazarsam sekiz pi gelir. E, yükseklik zaten altı pi idi. Burası altı pi, sekiz pi. Pisagor'dan buradaki ipin uzunluğu ne gelecektir? on pi gelecektir. Taban yarıçapı üç, yüksekliği on altı pi olan şekildeki dik silindir yüzeyini iki kez dolanarak gidecek bir karıncanın alabileceği en kısa yolun uzunluğunu soruyor. Yine en kısa yol sorusu olduğuna göre yine açılım sorusu. Ancak şeklin yüzeyini iki tur dolanmış. Yani bakın şöyle bir tur dönüyor. Sonra burada dur, durmuyor, bir tur daha dönüyor. Yani iki kez turlayacak. Biz şeklin açılımını iki kez yapacağız. Yani şöyle. Şeklin açılımını bir yapıyorum. Aynı açılımı bir tane daha yapıyorum. Hemen yan tarafa bir kere daha yapalım şöyle. Şuraya birleştirdim. Şimdi niye iki kere yaptık bu şeklin açılımını? Çünkü aynı yüzeyi iki kez gitmesi gerekiyor. Yani şurası A yüzeyi mesela yazalım. Burası tekrar A yüzeyi, burası tekrar A yüzeyi. Burası B, burası da B. A'nın denginde D var, D var, D var. Burada da C var. Bakın A'dan başlıyor. B'nin denginde bir noktaya kadar var, varıyor. Daha sonra A'nın denginde bir noktaya kadar tekrar varıyor. A'dan başlıyor. B'nin denginde bir noktaya kadar vardı. Tekrar A'nın denginde bir noktaya kadar vardı. Sonra tekrar D'nin denginde bir noktaya kadar varıyor. B'nin denginde. Daha sonra tekrar A'nın denginde bir noktaya, yani D noktasına en son varıyor. Şekli iki kez dolandıktan sonra varıyor. O zaman bu şekilde çizebiliriz. Ee, taban yarıçapı üç ise taban çevresi altı pi'dir. iki pi r'den. Yani şu uzaklık altı pi'dir. Bu uzaklık da altı pi'dir. Burası on iki pi yaptı. E, yükseklik on altı pi. O zaman on iki pi, on altı pi cevap ne gelecektir? yirmi pi gelecektir. Aslında yaptığımız şey şu. Şu şekilde hani gittikten sonra bu kaldığı noktadan burada ne yapması gerekiyor? Böyle devam etmesi gerekiyor D noktasına varması için. Yani bu kaldığı yerden, şurada kaldığı yerden buradan devam etmesi gerekiyor. Ancak biz bu şekilde hani ayrı ayrı düşünmek biraz daha zor olduğu için şekli iki kez açtık. Üç kez dolansaydı üç kez açacaktık. Bir kez dolanınca bir kez açacaktık. Ona göre düşüneceğiz arkadaşlar. Bunda temel mantık bu şekilde işler. Mesela bu soruya baktığımızda bakın şekli bir tam tur dönmüş, bir de yarım tur dönmüş. Bakın A'dan başlıyor. Şeklin etrafında bir tam tur dönüyor. F'ye geldi. Tam tur dönseydi tekrar A'nın dengine gelirdi ama bu sefer yarım tur döndü, C'ye geldi. Demek ki bir buçuk kez açmamız gerekiyor şekli. E biz şöyle açarız o zaman. İki kez açarız başlangıçta. Şu bir tam tur olsun. Şimdi bundan bir tane daha lazım. Hemen şuraya ekliyorum. Ancak bunu tam götürmeyeceğiz. Yani bunun yarısını şöyle ne yapacağız? Götüreceğiz. Şu noktaya ulaşacak. O zaman buradan yola çıkar. Şu şekilde.
Buraya ulaşır. Bir buçuk tur gitti. O zaman taban yarıçapı bunun B C'yi bakın yüksekliğine vermiş, dokuz vermiş. O zaman şurası dokuz, burası da dokuz. Taban yarıçapı dört bölü pi. O zaman dört bölü pi ise taban çevresi iki pi r'den iki pi çarpı dört bölü pi yani sekiz gelir. Burası sekiz ise e burası o zaman yarım tur olduğuna göre dörde dört olacak. Bak burası ne oldu? on iki oldu. dokuz, on iki, on beş. Şuradaki Pisagor'a bakarsanız buranın uzunluğu ne gelecektir? on beş. Arkadaşlar bu tip eğme bükme sorularında temel prensip şudur. Mesela biz buradan çektiğimiz zaman şuradaki üst kısmın, yani alt taraf zaten var. Şurada bir bölüm var. Burası tam dolu. Üst kısmın yarısı dolu, yarısı boştur arkadaşlar. Bize diyor ki bu şekli doğrultursak acaba diyor suyun yüksekliği ne olur? Şimdi bu silindiri bir tekrar e, şey yapalım. Çizelim. Buraya yan tarafa çizdik. Şimdi bunun dolu kısmı değişmiyor. Yani şöyle şu alt taraftaki dolu kısım değişmiyor. Şurası yine dolu. Yani yüksekliği yine beş. Üst taraftaki kısmın yarısı dolu, yarısı boş. Yani V'si burada, V'si burada. E şimdi tam doğrulttuğumuz için ve yüksekliği de tamamı dört olduğu için burası ne olacaktır? ikiye iki. Yani şuradaki su şu bölüme dolacaktır. O zaman ne olur? Yükseklik toplamda yedi birim gelir arkadaşlar. Soruya baktığımız zaman dik silindir biçiminde içi tamamen su dolu bir kap yatay düzlemde kırk beş derecelik açı yapacak şekilde eğiliyor diyor. Dökülen suyun hacmi, yani buradaki boşluğun hacmi soruluyor. Biz yine şurayı şöyle birleştirelim. Şuraya bir dik atıyorum. kırk beş derece ise Z kuralından burası da kırk beş derece gelir. Çünkü su yere paraleldir. O zaman burası kırk beş, kırk beş, doksan oldu. Şimdi burası iki ise burası da iki. Buraya dört kaldı. E burası dört ise burası da dört. E bunun o zaman ne anlama gelir? Bunun yarıçapı iki birimdir. Şöyle bakacağız arkadaşlar. Yukarı taraftaki kısmın yarısı dolu, yarısı boş demiştik. Yani buraya V'ye V. Biz bu iki V hacmi hesaplayabiliriz. iki V hacim eşittir Pi çarpı R kare çarpı H. H dediğimiz sadece o bölümün H'ı, yani dört. Pi R kare çarpı H. Pi çarpı R kare ikinin karesi çarpı dört. Buradan ne gelecek? on altı pi. Bu nedir? iki V hacim on altı pi. Bize bir V hacim lazım. sekiz pi. O bölgenin yarısı. İçinde bir miktar su bulunan dik silindir şekildeki gibi eğik konuma getiriliyor. A K'nın A C oranı bir bölü üç verilmiş. O zaman buraya bir dersem burası iki birimdir. Tamam. Silindire içindeki sıvının kaç katı kadar su ilave edilebilir diyor bu haldeyken. Şimdi o zaman buraya V dersem içine kaç V'lik su ilave edebiliriz ona bakacağız. Biz şöyle birleştirdiğimiz zaman ne demiştik? Bunun yarısı dolu yarısı boş. Burası V ise boş kısım da V'dir. Şimdi bir yüksekliğe iki V hacim gelmişse iki yüksekliğe dört V hacim gelir. Buranın tamamı dört V hacim. Ancak burada bir ayrıntı daha var. Cevabı beş V demeyin. Şimdi burada Şu C noktasından, yani buradan su döktüğümüz zaman üst kısımda bir kısma su dolmaz. Boş kalır. Yani şöyle çektiğimiz zaman bunun üst kısmı ne kalacaktır? Boş kalacaktır. Yere paralel çektim. Çünkü oraya attıkça bu C noktasından aşağıya doğru su akar gider. O zaman şimdi şu alttaki sıvı zaten neyse buradaki sıvı da aynı şekilde bakın birbirine eş. O zaman buradaki V'li kısım ne olmayacak? Dolmayacak. O zaman buraya ne kaldı? üç V. Hani dört V idi tamamı. Bizim bu üç V ve buradaki V'yi ne yapmamız gerekiyor? Doldurmamız gerekiyor. İçindeki sıvının kaç katı oluyor? dört katı kadar sıvı ilave edebiliyoruz. Şekilde her şey görünüyor arkadaşlar. Bardaktan kaç santimetre küp su dökülmüştür diye soruluyor. Bakın yine buraya otuz derece verilmiş. O zaman Z kuralından düşünürsek burası da otuz derecedir. Çünkü su zaten yere paralel durur şu şekilde. O zaman burası otuz. Biz ne yapıyorduk? Burayı birleştiriyorduk. Şöyle. Burası üç ise burası da üç. Buraya kaldı on iki. Burası da altmış. otuz altmış doksan üçgeni. altmışın karşısı on iki ise otuzun karşısı on iki bölü kök üç. Hesaplıyorum. on iki bölü kök üç eşittir. on iki kök üç bölü üçten dört kök üç gelecek. Burası dört kök üç ise o zaman otuzun karşısı dört kök üç, doksanın karşısı da sekiz kök üç olur. O önemli değil. Bizim için yarıçap. Yarıçap ne geldi? iki kök üç. Yani buradaki dört kök üçün yarısı. Şimdi bardaktan kaç santimetre küp su dökülmüştür diyor. Buradaki boşluğun hacmini hesaplamaya çalışacağız. Buraya V diyorum, buraya da V diyorum. iki V hacmi beraberce hesaplayalım. iki V eşittir Pi çarpı R kare yani iki kök üçün karesi çarpı yüksekliğimiz arkadaşlar burada iki V'nin yüksekliği on iki birim. on ikidir. O zaman iki V eşittir pi çarpı on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört. yüz kırk dört pi. O zaman V ne olur? yetmiş iki pi olarak çıkar arkadaşlar. İç içe geçmiş iki dik silindir demir boru var. Taban yarıçapları üç ve dört santimdir diyor. Yani şuradaki küçük olanın yarıçapı üç ise buranın yarıçapı dörtmüş. Tamam. Yükseklikleri eş ve on altı santim olan içteki su dolu silindirin tabanına çok yakın bir yerden delik açılırsa. Arkadaşlar içerideki buradaki silindir dolu. Tabandan bir yerden şuradan bir yerden deliyoruz ve buradaki sıvı azalmaya başlıyor. Nereye kadar azalır? Hani buradaki sıvı azalmaya başlar. Buradaki sıvı da yukarıya doğru artmaya başlar. Nereye kadar azalır ve artar? Dengelenene kadar arkadaşlar. Bu azalır azalır bir yere kadar gelir. Diğer tarafta artar artar aynı denge kadar gelir. Yani bunlar dengelenene kadar ne yapar? Bu şekilde azalma ve artma devam eder. Bu buraya kadar dolacaktır buralar. Bu da ne yapacaktır? Bu içerideki sıvı da burada kalacak yani hani bir kısmı da içeride kalacak. Şimdi Boşlukta kaç santim yükselir? Yani buradaki bize neyi soruyor? Şuradaki h'ı soruyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey ne? İçerideki sıvının hacminin değişmemesi. Başlangıçtaki o turuncu kabın içerisinde ne kadar sıvı var? Pi çarpı r kare çarpı h, yani pi çarpı r dediğimiz üç, karesi dokuz çarpı h'ımız ne gelir? Yükseklik on altı verilmiş. dokuz çarpı on altı yüz kırk dört, yüz kırk dört pi su var içinde. Şimdi sonraki durumda da üst taraf azaldı. Mesela içerideki azaldı. Kenarlardakiler arttılar. Yani şöyle şu silindirin tamamı kadar bir sıvı var. O zaman buradan hesaplayalım. Pi r kare h yine eşittir pi çarpı r'miz burada dört, yüksekliğimiz h. Pi çarpı on altı çarpı h. O zaman burası ne gelecektir? on altı pi h gelecek. Şimdi bize bu sıvı, yani suyun hacmi değişmediğine göre bunları birbirine eşitlememiz gerekiyor. Eşitlediğimizde de h ne gelecektir? H eşittir dokuz olarak çıkacak arkadaşlar. Bir küpün içine taban düzlemleri çakışık yanal yüzeyleri teğet bir dik dairesel silindir yerleştiriliyor. Arkadaşlar bunu bir çizelim önce. Bir küp çiziyorum. Küpün çiziminin kolay yöntemi şuydu. Önce bir paralel kenar çiziyorsunuz. Sonra bu uç noktalarını yapıyorsunuz. Aşağıya doğru uzatıp birleştiriyorsunuz. Bu bir küp. İçerisine bir de dairesel silindir çizeceğiz. Şöyle bir daire çizdim. Ve bunu aşağıya doğru uzatacağız şöyle. Ne yapmışlar? Böyle kenarlar çakışık olacak şekilde bir silindir yerleştirmişler. Küpün bir ayrıtının uzunluğunu iki vermiş. Diyor ki küp ile silindir arasında kalan şuradaki boşlukların neyini soruyor bize? Hacmini soruyor. E ne yapmamız gerekir? Küpün hacminden silindirin hacmini çıkarmamız gerekir. Küpün hacmi ikinin küpüdür. ikinin küpü eşittir sekiz. E silindirin hacmi ne? Bunun yarıçapı şöyle uzatırsam bire bir olacak bir kenarı iki olduğuna göre. E, yüksekliği de iki olacak. Yani pi çarpı r kare, yani birin karesi çarpı iki. iki pi gelecek. O zaman ne gelir? Aradaki boşlukların hacmi ne gelecektir? Küp eksi silindirden sekiz eksi iki pi gelecek. Şimdi arkadaşlar döneli cisimlerden bahsedeceğiz. Döneli cisimler derken bir tane cismi alıyor veya bir mesela yüzey olabilir, bir üçgen olabilir, bir dikdörtgen olabilir. Belli bir eksen etrafında döndürüyor. Ee, oluşan şeklin alanını, hacmini soruyor. Mesela burada bir dikdörtgen görüyorsunuz. Bu dikdörtgeni belli bir eksen etrafında döndürdüğümüz zaman şöyle bir şey oluşuyor. Bakın şöyle dönüyor. doksan derece çevirirsek çeyrek bir silindir. yüz seksen derece çevirirsek veya iki yüz yetmiş. Tam üç yüz altmış derece çevirirsek ne oluşuyor? Tam bir silindir oluşuyor. Bu şekilde bunun üzerinden sorular sorulabiliyor. Böyle hani döndürüyoruz şu eksen etrafında dediği zaman anlamamız gereken şey böyle bir şey.
O halde böyle bir dikdörtgen alıp şöyle bir kenarı etrafında çevirirse, ekseni kenar seçerse şu uç noktaları alıyorsunuz. O eksen etrafında üç yüz altmış derece mesela çeviriyoruz. Ne oluştu? Bu şekilde bir silindir oluştu. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir mevzu daha var. Eğer ekseni tam kenardan vermeyip de böyle ortadan bir yerden verirse, mesela diyelim ki ortadan verdiğini varsayalım. O zaman yüz seksen derece çevirmesi yeterli olur. Niye? Çünkü yüz seksen derece bu eksen etrafında çevirdiğimizde bu uç yüz seksen derece döndüğünde arkadan buraya gelir. Bu uç da yüz seksen derece önden döndüğünde mesela buraya gelir. E o zaman zaten tam turu tamamlamış oluyor. Tabi buradaki, e, yarıçap, e, yarıya düşmüş oluyor ama ne yapmış oluyor? Bizim yüz seksen derece çevirmemiz burada yeterli oluyor. Ya da şöyle diyebiliriz. Kaç derece çeviriyorsak sanki iki katı çevirmişiz gibi oluyor. Biraz da sorularına bakalım, daha net anlaşılır. Diyor ki dikdörtgen B C etrafında üç yüz altmış derece döndürülürse. Burada ekseni B C seçmiş. O zaman şu D noktasını alıyorum, üç yüz altmış derece çeviriyorum. A noktasını alıyorum. Yine üç yüz altmış derece çeviriyorum. Ne oluştu? Bu şekilde bir silindir oluştu. Taban yarıçapı dört, yükseklik iki. Hacmini soruyor. Pi çarpı R kare çarpı H. Yani otuz iki pi olarak çıkacak. A B C D dikdörtgeni D ekseni etrafında kırk beş derece çevrilmiş. Şimdi ekseni ortadan vermiş. kırk beş derece çevrilirse biz ne, ne alabiliriz demiştik? İki kat, yani doksan derecelik bir silindir parçası alabiliriz. Ancak bunu burada ispatlayarak göstereyim. Mesela doksan derece çevirdiğimiz zaman şu C köşesi diyelim ki kırk beş derece böyle dönecek. Şöyle şurası, hani burası kırk beş derece çevrilmiş. O zaman şu da arkadan B noktası da arkadan böyle kırk beş derece döner. Buraya gelir. Ne olacaktır? Şöyle bir silindir parçası orada oluştu. D noktası da öne doğru kırk beş derece dönecek şu şekilde. Burası kırk beş derece. Şu A noktası buradan böyle kırk beş derece dönecek buraya doğru. Buralarda birleştirdiğimizde bakın kırk beş derecelik bir daire dilimi burada var. kırk beş derecelik bir daire dilimi burada var. Silindirin iki parçası yukarıdan aşağıya düşündüğünüz zaman ne oluşmuş oldu? Bu şekilde oluşmuş oldu. Şöyle yapabiliriz. Bize hacmi soruyor. Pi çarpı r kare, yani ikinin karesi çarpı yükseklik iki çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış. Bir de bunu ne yapacağız? Bunlardan iki tane var. Direkt doksan da alabilirdik. O zaman ne gelecektir burası? iki tane kırk beş doksan bölü üç yüz altmıştan bir bölü dört. dört ile sadeleşir. Cevap ne gelir? iki pi gelir. B C etrafında yüz seksen derece döndürülmüş. Yine ekseni burası seçmiş. Ama arkadaşlar burada ne yapmış? yüz seksen derece çevirmiş. O zaman tam daire oluşmuyor. Burada yukarıda yarım daire oluşuyor. E o zaman aşağıda da yarım daire oluşur. Yani yarım silindir oluşur sanki. Şu şekilde bir yarım silindir oluşacak.
E o zaman ne yaparız? E, tüm hacmi ikiye böleriz. Pi çarpı r kare otuz altı çarpı yükseklik iki. Bir de yapacağız biz bunu? ikiye böleceğiz. Pi r kare h'ı ikiye böleceğiz. otuz altı pi olarak çıkacaktır. Şekildeki karton A D ve B C kenarları çakışacak şekilde kıvrılarak tabanları açık bir dik silindir yapılıyor diyor. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz farklı bir şeyden bahsediyor. Yani A D etrafında ya da B C etrafında çevirin demiyor. A D ile B C'yi çakışacak şekilde kıvırın diyor. Sanki açılımı verilmiş bir silindirden bahsediyor. Yani şöyle biraz daha anlayın diye şekil çizeyim. Şöyle kıvırmışız. İki ucu böyle bir araya getirmeye çalışmışız. Şöyle kağıtları böyle düşünebilirsiniz. Mesela arkadan da şöyle geliyor. Şu şekilde. Daha anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Şöyle kıvırmışız. İki ucu ne yapacak? Bir araya gelecek. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bu sekiz pi tabanın çevresidir. iki pi r'dir. Yani sekiz pi ise r buradan ne gelecektir? dört. O zaman düzgün çizelim. Taban yarıçapı dört olacak. Yükseklik altı olacak. Bize hacmini soruyor. Pi çarpı r kare çarpı h. Yani altı kere on altı doksan altı mı yapıyor? O A B C dikdörtgeni x ekseni etrafında üç yüz altmış derece çevrilirse silindirin hacmi V X'miş. Önce V X'i bulalım. X ekseni etrafında çeviriyorsa biz B köşesini alıyorum. X ekseni etrafında böyle çeviriyorum. C köşesini alıyorum. X ekseni etrafında çeviriyorum. Bu şekilde bir silindir oluşuyor. Yarıçap üç, yükseklik altı. Yani bizim V X dediğimiz ne olur o zaman? Alt tarafa yazalım. V X eşittir pi çarpı yarıçap üçtü üçün karesi çarpı yükseklik altı. Pi r kare h. Y ekseni etrafında üç yüz altmış derece çevrilirse de V Y oluşuyor diyor. Onu da ayrı çizelim. Şu şekilde Y ekseni etrafında üç yüz altmış derece çevirirsek A ve B köşelerini tutup üç yüz altmış derece çeviriyorum. Bu sefer yarıçap altı, yükseklik üç oluyor. Yani bizim V Y dediğimiz hacim pi çarpı altının karesi çarpı üç oluyor. Bize V X'in V Y'ye oranı soruluyor. Böyle oranladığımız zaman pi'ler gidiyor. üç kare ile üç, altı kare ile altı sadeleşir. Aşağıda altı, yukarıda üç kalır. Yani üç bölü altıdan cevap ne gelecektir? bir bölü iki. Şekildeki, şekildeki silindirlerin yükseklikleri eşit taban yarıçapları oranı bir bölü ikidir. Küçük silindir yarısına kadar su ile dolu büyük silindir içerisine konulduğunda suyun seviyesi kaç H olur? Bahsettiği şöyle bir şey. Bu cismi alıyoruz. Bunun içerisine koyuyoruz. Bir silindir dışta var, bir silindir içte var. Belli bir seviyeye kadar yani ne olur? İçerisine battığı zaman şu dış tarafları dolu ancak iç tarafları boş olan bir şekil oluşur.
Yani bu seviyeye kadar ne yapmışız? İndirmişiz. Şimdi bize buradaki yeni yüksekliği soruyor. H üssü diyebiliriz. Suyun hacmi değişmediğine göre biz başlangıçtaki su hacmini son durumdaki su hacmine eşitleyebiliriz. Mesela başlangıçtaki su hacmi neydi? Bunun yarıçapı R iken bunun yarıçapı iki R idi. Yani pi çarpı iki R'nin karesi pi r kare çarpı yükseklik, buranın yarısı yükseklikte h bölü iki ve h bölü iki olarak alalım. H bölü iki yükseklikteydi. Peki son durumdaki su hacmi nedir? Bu büyük silindirden, yani şu tamamından, şu tamamından şu içtekini ne yapacağız? Çıkaracağız. Tamamını hesaplıyorum. Pi çarpı iki R'nin karesi çarpı h üssü. Eksi içtekini çıkarıyorum. Pi çarpı R'nin karesi çarpı h üssünü ne yapıyorum? Çıkarıyorum ki dışındaki kalan su miktarını eşitleyelim. dört pi r kare h üssünden pi r kare h üssü çıkarsa iki pi, şey, üç pi r kare h üssü. Yani üç pi r kare çarpı h üssü eşittir. Yukarıda ne vardı? Sadeleştirdiğimiz zaman dört r kare ikiye böldük. iki r kare h. Pi çarpı iki r kare h. Burada sadeleşmeleri yaptığımız zaman h üssü ne olacaktır? iki h bölü üç olarak çıkacaktır. Bir rafineride bulunan taban yarıçapı iki metre ve yüksekliği beş metre olan silindir biçimindeki bir depoda belli bir miktarda akaryakıt vardır. Arkadaşlar şekilleri ben çizdim alta. Ancak siz bu şekilleri kendiniz çizmeniz gerekiyor. Yani soruda vermemişti şekiller. Belli bir miktarda akaryakıt vardır diyor. Belli bir seviyeye kadar akaryakıt dolu mesela şöyle. Şuraya kadar dolu olsun. Nereye kadar dolu olduğunu biz bilmiyoruz. Onun için yüksekliğini şöyle h diyelim. Bu akaryakıt taban yarıçapı yirmi beş santim, yüksekliği bir metre olan silindir biçimdeki altmış tane varile. Variller tamamen dolu olacak şekilde konulabiliyor. Yani bunların tamamı dolu olacak ama bunlardan altmış tanesini ne yapıyor? Dolduruyor. E demek ki biz bu varillerin, küçük varillerin altmış tanesi şu başlangıçtaki sıvı miktarına eşit olacak. Tamam. Burada bir şey daha dikkatimizi çekiyor. Ee, taban yarıçapını yirmi beş santim vermiş. Hepsi metre cinsinden, bir tek bu santim cinsinden. O zaman bunu da metreye çevirelim. yirmi beş bölü yüz yapar. yüze bölersek yani bir bölü dört metre yapar. Tamam, hepsini çevirdik. Hepsi metre cinsinden. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Buradaki h'ı bulabilirsek yani e, pi çarpı başlangıçtaki sıvı miktarı r kare ikinin karesi dört çarpı h. Pi r kare h. Son durumdaki e, işte yakıt miktarı ya da su miktarı neyse eşittir pi çarpı r kare yani bir bölü dördün karesi çarpı h'ımız bir. Ancak buna eşit değil. Bunlardan kaç tanesi olacak? altmış tanesi. Bunu altmış ile çarparsak ancak birincideki sayı eşit olacak. Buradan hesapladığımız zaman hani pi'ler gidiyor, dört ile altmış sadeleşiyor filan. Ne gelecektir? on beş bölü on altı geliyor h.
Yalnız bize bu da sorulmuyor. Bakın şıklarda zaten yok. on beş bölü on altı sorulmuyor. İlk durumda diyor rafinerideki deponun kaçta kaçı doludur diyor. E bu kaçta kaçı dolu? Tamamı beş, yükseklik h. Hani beşte h'ı dolu. Şöyle diyebiliriz. H bölü beş bize soruluyor. O zaman h zaten on beş bölü on altı bulmuştuk. Bunu beşe bölersek cevap ne gelecektir? üç bölü on altı. Hani kaçta kaçı doludur dediği zaman tam, tamamı beş birimde h birimi dolu. E o zaman ne olacaktır? H bölü beş yani üç bölü on altı. Yarıçapı R yüksekliği h olan dik dairesel silindirin hacmi V eşittir pi r kare h formülüyle hesaplanır diyor. Evet, bunu biliyoruz. Yükseklikleri eşit, içleri boş ve tabanları birbirine paralel olacak şekilde iç içe bulunan iki dik dairesel silindirin üzerinde iki musluk bulunmaktadır. Bu musluklardan biri içtekine, diğeri silindirler arasında kalan bölgeye birim zamanda aynı miktarda su doldurmaktadır. Şeklini bir çizelim arkadaşlar. Bir dışta silindir var. Bir musluk içtekini dolduruyor. Bir musluk dıştakini dolduruyor. Bu musluklar aynı anda açılıp içteki silindirin tamamı dolduğu anda, yani içteki silindir şöyle tamamen dolacak. Kapatılıyor. Son durumda içteki silindirde bulunan suyun yüksekliği silindir arasında kalan bölgedeki suyun yüksekliğinin dört katı oluyor. Dıştaki silindirler de nereye kadar dolmuştur o zaman? Yani dört katı olacaksa buranın şöyle H yüksekliğine kadar veya şöyle diyebiliriz. Buraya kadar doldu. Hani şöyle burası H yüksekliğine kadar dolduysa içteki toplamda dört H yükseklikte. Şimdi burada yapmamız gereken ne? Kırmızı kırmızı bölgenin hacmi ile mavi bölgenin hacmini birbirine eşitlemek. Yalnız yarıçaplar oranı soruluyor. Küçük olan yarıçapına R dersen büyük olan yarıçapına da büyük R diyelim. Karışmasın birbirine. Şimdi mavi bölgeyi hesaplıyorum. Pi çarpı küçük r'nin karesi çarpı dört h eşittir. Bir de kırmızı bölgeyi hesaplayalım. Pi çarpı büyük R'nin karesi çarpı h'tan. Bakın burada hesaplarken kırmızı bölgeyi pi büyük R'nin karesi h dersem o altta kalan mavi ile kırmızı tamamını hesaplamış oluruz. İçteki mavi kısım olmadığı için orayı çıkarmamız da gerekiyor. Yani şunu çıkarmamız gerekiyor. Pi çarpı küçük r'nin karesi çarpı h'ı çıkarmamız gerekiyor. Niye? Çünkü bize sadece kırmızı bölge ile mavi bölgenin tamamını birbirine eşitlememiz isteniyordu. O zaman şöyle diyelim. Ee, burası ne kaldı? Pi küçük r'nin karesi h'ı karşıya atarsam beş tane pi küçük r'nin karesi h eşittir pi büyük r'nin karesi h. O zaman pi'leri gönderelim. H'ları gönderelim. Büyük R'nin karesinin küçük r'nin karesine oranı, her tarafı küçük r'nin karesine bölersem eşittir beş geliyor. O zaman büyük R'nin küçük r'ye oranında ne gelir? Kök beş gelir. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman.
Arkadaşlar bu dersi burada bitiriyorum. Diğer dersimize koniden devam edeceğiz.